Bu bölüm yeni sezonun nasıl bir gidişatta olacağını belirleyen heyecanlı bir bölümdü. Öyle ki daha kapak hikayesini okuyunca işler ilginçleşiyor diyebiliyorsunuz. Bu bölümde konuşacak çok şey var, dolayısıyla kısa kesip direkt olarak incelemeye geçmek istiyorum. Ama onun öncesinde One Piece'in finaline kadar ki olan bu bölüm incelemesi serüvenimizden haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer beni daha da çok desteklemek istiyorsanız kanalıma katılabilir veya yorumunuzu öne çıkarmak için teşekkür butonuna tıklayarak bana çok büyük bir destekte bulunabilirsiniz. Dilerseniz daha fazla beklemeden bölümün incelemesine başlayalım. Bölüm bin altmış iki, Bilim Diyarında Macera. Kapak hikayesinde çok ilginç bir şey görüyoruz. Hatırlıyorsunuz bölüm bin kırk altıda Çikolata kasabasında oradaki halkı endişelendiren iki tane silüet görmüştük. Ardından bin kırk yedinci bölümde ise Broly, Cracker'e iki kişi gördüğünü söylüyordu ve biz doğal olarak bu iki silüetin Ichiji ve Ryuji olduğunu farz ediyorduk. Lakin görülen o ki bu iki kişi bambaşka kişiler. Bu kapak hikayesinde Çikolata kasabasının tamamıyla donduğunu görüyoruz ki bunu bu seride yapacak tek bir karakter var. O da Gorosei'nin dediğine göre gücünü Karasakal ile birleştiren Aokiji. Yani evet, Karasakal korsanları Big Mom Wano'ya giderken onun bölgesine saldırmış. Ve tabii ki de bunun tek bir mantıklı açıklaması olabilir. O da Karasakal'ın Big Mom'un sahip olduğu kırmızı poneglifi almak istemesi. Bu aslında şeytan meyve avcıları olarak adlandırılan Karasakal ve tayfasının bir şey daha yapacağı anlamına gelebilir. Karasakal korsanları şu an zehirli gazın etkisinde olan özel paramese tipi meyvesi sahibi Katakuri'nin meyvesini alabilir. Aokiji'nin tam olarak taraf değiştirmesi bana pek olanaklı gelmiyor. Çünkü One Piece'te iki yıl gibi kısa bir sürede bu tür sert karakter değişim ve gelişimlerini görmeyiz. Yani anlatmak istediğim, Robin'e defalarca göz yumup onu kurtaran ve adalet anlayışı da çok da gaddar olmayan Aokiji'nin iki yıl sonra bir anda tüm gücüyle Karasakal'a yardım etmesinin sebebi bana kalırsa şunlar olabilir. bir. Aokiji Robin'le aynı yola baş koyup dünya hükümetinin varlığından ve kayıp yüzyıldan şüphelenmiş ve bununla beraber One Piece hazinesi yarışında bir bahis oynayıp hiç istememesine rağmen emeli uğruna Karasakal'a yardım etmeyi seçmiş olabilir. iki. Aokiji bir Sword ajanı veya devrimci. Karasakal öngörülemez ve stratejik bir insan olduğu için onun tayfasına katılıp tayfa içerisindeki bilgileri sızdırıyor ve dikkat çekmemek için Karasakal'ın güvenini kazanmaya çalışıyor olabilir. Onun dışında bu kapak hikayesinde çok çok ama çok önemli bir olay daha var. O da kapak hikayesinde kullanılan don efekti. D D'nin anlamı teoremi izlediyseniz Don'un One Piece'te ne kadar çok kullanıldığını artık biliyorsunuzdur. Link'in Sakisi şarkısında, Tom'un sözlerinde ve neredeyse her sahnede Don efekti katakana alfabesiyle bize gösterilmişti. Ama çok saçma sapan ve alakasız bir şekilde One Piece tarihinde bir ilk olarak gördüğümüz bir kullanım bu kapakta bize gösteriliyor.
Biz yirmi beş yıldır Don efektini hiçbir zaman Latin alfabesiyle görmemiştik. One Piece'in finalinin yaklaştığı bu dönemde bu kullanım sizce de fazlasıyla şüpheli değil mi? Yani bunu böyle kullanmanın hiçbir örneği ve mantığı yok arkadaşlar. Bu bir ilk. D'nin açılımı gerçekten de Don olabilir. Bölüme geçecek olursak Vegapunk'ın kadın çıkmasının ardından bizim tayfanın tepkisini görüyoruz. Franky gururlu ve hayran bir şekilde Vegapunk olduğunu iddia eden kişiye senin memleketin ve laboratuvarının bulunduğu yer olan Baltimore'da iki yıl geçirdim diyor. Bu arada burada şöyle ufak bir detay var. Farkındaysanız şu an Zoro'nun bulunduğu grup karlı, rüzgarlı ve soğuk bir yerde bulunuyorken Luffy ve grubu neredeyse çıplak geziyorlar. Vegapunk'ın adasına uzaktan baktığımızda adanın dışarısı soğukken adanın içerisi sıcak ve tropikal bir iklime sahip olduğunu görebilirsiniz. Hatta daha detaylı baktığımızda adanın içerisinde tropikal palmiye ağaçlarını fark edebilirsiniz. Bu olay Vegapunk'ın geçmişte yarım kalmış bir projesi olan fakir halk için Baltimore adasını ısıtma projesine bir gönderme. Bölümün devamında klasik tepkileri görüyoruz ve Franky ile Vegapunk'ın arasında ne kadar devasa bir fark olduğunu Usopp bize belirtiyor. Bu robot Franky Shogun'dan on kat daha büyük. Robin ise duyumlarına göre Vegapunk'ın kadın ve genç birisi olmadığını söylüyor. Karşılarındaki kişi ise bunun doğru olduğunu, kendisinin Stella olmadığını ki bu Vegapunk'ın gerçek isminin Stella olduğu anlamına geliyor ve isminin Lilith olduğunu söylüyor ki Lilith kanji'de şeytan veya kötü olarak okunur. Lilith bizimkilerden ham madde talep ediyor. Reddedilince ise etraftaki devasa robot canavarlar ile tayfayı tehdit ediyor. Ki canavarların üstüne tıpkı geçen bölümde köpek balığında olduğu gibi Punk yazısı yazıyor. Ardından Shaka isimli ve anlamı doğruluk olan birisi Lilith'i arayıp tayfayı rahat bırakması gerektiğini ve tayfanın bir Yonko tayfası olduğunu söyleyip uyarıyor. Onları küçümsüyorsun. Güvertedeki kılıç ustasına iyi bak. Ödülü bir milyar yüz on bir milyon beli. Korsan avcısı Zoro. Şu an sakin olmasının sebebi o uzaklıktan tek bir hareketle hemencik seni öldürebilmesi. Aynı şey arkadaki şeytan çocuk Nico Robin için de geçerli. Lilith ise etraftaki deniz canavarları ile bunun nasıl mümkün olduğunu soruyor. Shaka ise güçlüler avlarını değerlendirebilir ve hedef önceliklerini buna göre ayarlayabilir. O yüzden çok daha dikkatli olmalısın diyor. Ve Lilith o vakit güvertede bulunan Sanji, Franky gibi karakterlerin dikkat dağınıklığı yaptığını ve gardını indirdiğini söylüyor. Ardından ikinci kaptanımız Zoro, "Hey Vegapunk, senden istediğim bir şey var. O yüzden uslu ol. Anladın mı?" diyor. Shaka ise bunun bir önemi yok, onları buraya getir. O tayfaya karşı özel bir merakım var diyor ve sahne burada bitiyor. Sanji'nin burada Robin ve Zoro'nun arkasında kalması gayet normal bir durum arkadaşlar. Zira Sanji kendini bir marka olarak hiçbir şekilde ne Zoro ne de Robin kadar öne çıkarabildi. Hatta güvertede Jinbei de olsaydı Lilith Robin Zoro ikilisine Jinbei'yi de katardı. Sahne Luffy'lerin grubuna geçiyor. Luffy Bonnie'ye daha önce bu adada bulunup bulunmadığını soruyor. Bonnie ise çok küçükken bu adada olduğunu söylüyor ve bize bir gizemi açıklıyor. Babam Vegapunk'ın elleriyle bir cyborg'a dönüştürüldü. Artık hiçbir duygusu yok. Kim olduğunu bilmiyor. O artık sadece canlı bir silah. Tam o sırada Kuma'yı görüyoruz ve Bonnie'nin babasının Kuma olduğunu öğreniyoruz. Bu aslında her ne kadar bir gizem olsa da Eiichiro Oda tarafından acemi bir şekilde Bonnie'nin Kuma'nın kızı olduğu söylenmişti. iki bin on sekiz senesinde çıkan bir Vivre kartta Bonnie'nin taslak tasarımları gösterildi ve hemen üst tarafta silik bir şekilde babasının Vegapunk tarafından iyileştirilmesini istiyor yazısı yazıyor. Eiichiro Oda'dan şahsen ilk defa böyle bir hata görüyorum. Bölümün geri kalanında Luffy'lerin adayı ve Vegapunk'ın icatlarını keşfetmesini görüyoruz. Luffy'ler ejderha ve yemek hologramla karşılaşıp oldukça şaşırıyorlar. Hatta bir noktada Luffy yemek hologramına o kadar sinirleniyor ki sanki beşinci vitese geçiyormuş gibi saçlarının ucu beyazlaşıyor. Ardından üstünde Punk sıfır altı yazan birisi geliyor ve Luffy onu hologram sanıp vuruyor. Lakin hologram olmadığını fark ediyor ve geri cevap alıyor. Luffy savrulup bir yemek otomatına çarpıyor ve bir anda otomatta müthiş bir yemek çıkıyor. Ardından üstünde Punk yazan robot kadın bu otomatın bir güzel reklamını yapıyor ve şunu ekliyor. Eğer daha fazla paramız olsaydı havayı bile kontrol edebilirdik. Hem Lilith'in hem de bu robotun ham madde ve para arayışı içinde olması bana çok garip geldi. Zira Vegapunk bildiğimiz kadarıyla bir hükümet çalışanı. Dolayısıyla Vegapunk'ın parasız ve ham maddeye sahip olmaması bana kalırsa bu sebepten ötürü imkansız. Bakalım altından ne çıkacak? Bu Punk sıfır altı yazan kadın hologram ejdere yumruk atıyor ve ejderha bu yumruğu yiyor. Luffy buna çok şaşırıyor ve kadın foto basınçlı eldivenler ile hologramlara vurmanın mümkün olduğunu söyleyip güzel bir felsefe yapıyor. Bir insan bir şeye dokunduğu vakit ona obje olarak tanımlar değil mi? Ve ejderhayı kastederek o burada mıydı yoksa değil miydi? Bu soruyu kendinize göre cevaplamanız gerekiyor. Ki burada Shakespeare'in olmak ya da olmamak, işte bütün mesele bu sözüne atıf var. Bunun ardından robot kendini Vegapunk olarak tanıtıyor ama bu sefer bu kişinin lakabı Atlas'mış ki bu telaffuzda şiddet anlamına geliyor. Bonnie ise Vegapunk'ı geçmişte gören veya tanıyan birisi olarak yalancı, bu şey neyden bahsediyor diyor. Şu ana kadar gördüğümüz üç Vegapunk'ın da kendi ismiyle uyuşan hareketler sergilediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu tanıtımın ardından sahne çok acayip bir yere geçiyor. Cipher Pol ajanlarından Lucci, Kaku ve Stossy'yi görüyoruz. Kaku, dinle Lucci, Vegapunk yalnız, çok zeki ve çok meşgul birisi diyor. Ve Vegapunk'ın zamanı olmadığını söyleyerek altı tane Doktor Vegapunk'ı icat ettiğini söylüyor. Ki bunlar sırasıyla Punk sıfır bir Şaka yani doğruluk, Punk sıfır iki Lilith şeytan, Punk sıfır üç Edison duygu, Punk sıfır dört Pitagoras bilgelik, Punk sıfır beş York arzu, Ve Punk sıfır altı Atlas şiddetmiş. Burada Eiichiro'da bir hata daha yapmış. Punk sıfır altının ismini Punk sıfır beşin isminin altına yazmış. Ki bu büyük ihtimalle bir sonraki ciltte düzeltilecektir. Lucci ise bunun sıkıntılı bir şey olduğunu söyleyip yanındaki Kuma Serafini göstererek bunu Egghead'e götürmeliyiz ve tüm Vegapunk'ları temizlemeliyiz. Bu bizim görevimiz diyor. Kaku ise laboratuvar değerli eşyalarla dolu, dikkatli olun diyor. Lucci bunun ardından dünyadaki en işe yarar insanı silmek, geçen gün Lulusia'da gerçekleşen olay ile bir bağlantısı var mı diye soruyor. Stussy ise Lucci'yi yakından tanıdığını belirten lafı söylüyor ve bu sorgulama halinin Lucci gibi sezgisi kuvvetli birisinden beklemediğini söylüyor. Kaku ise bölümü sonlandıran lafı söylüyor. Bizi bu olayın içine katma Lucci. Lucci'nin bu sorgusu gayet normal arkadaşlar. Gelin size bana göre dünya hükümetinin neden böyle davrandığını açıklayayım. bir. Vegapunk yapabileceği en üst şeyi yaptı. Vegapunk Serafimler ile birlikte bir Yonko'ya bile kafa tutan bir icat yarattı. Bundan sonrası imkansız kafasında ilerliyorlarsa ve Vegapunk'tan en üst düzey verimi aldılarsa artık Vegapunk'a pek ihtiyaçları yok gibi. Vegapunk'a ihtiyacınız olmadığı vakit o kişi sizin için artık en tehlikeli adamdır. Zira bu bölümde Vegapunk'ların para ve ham madde sıkıntısı çektiği bolca bahsedilmişti. Anlaşılan hükümet uzun süredir Vegapunk'a olan yardımını kesmiş olmalı. Özellikle bu Serafimlerin icatından sonra olduysa her şey rayına oturur. iki. Vegapunk çok şey biliyor. Büyük ihtimalle bu sebepten ötürü Vegapunk'ı silmek istiyorlardır. Zira kendisi şeytan meyvelerinin doğasını çözmüş, Serafimleri yaratarak Lunaryalılar hakkında bilgi sahibi olmuş birisi. Ki Lunaryalıların hala geçmişini bilmiyoruz. Lunaryalıların serideki geçmişi çok ama çok önemliyse bu neden hükümetin Vegapunk'ın işini bitirmek istediklerini açıklar nitelikte olur. Bu iki madde dışında Vegapunk'ın Kuma'ya yardım etmesi ve Kuma'nın Hasır Şapka tayfasının gemisini koruması hükümeti kıllandırmış olabilir. Yani onun taraf değiştireceği konusunda şüpheye girmiş olabilir ki bu da mantıklı olurdu. Bana mantıklı gelen üç seçeneği söyledim. Sizlerin de fikrini bekliyorum. Onun dışında Lucci Kaku ikilisinin tekrar tayfayla karşılaşması oldukça keyifli olacaktır. Buraya kadar izlediysen videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Beni daha fazla desteklemek ve yorumunu öne çıkarmak istiyorsan teşekkür butonu ile yorumunu atabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.